Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kaya ile Suna ayrılacak mı? Seyran yalıya geri dönecek mi? Ferit ve Pelin evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Kaya ile Suna bu bölüm ayrılacak. Seyran Yalı'ya geri dönecek. Ferit ve Pelin evlenmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.